Çocuklar artık susun, bıktım.
Ya hocam biz ne konuşuyoruz ya? Allah Allah. Size de bir vuracağım şimdi.
Sen kime vuruyorsun? Müdürün odasına git bakayım. Şuna. Dersi kaynattın ya arkadaşlar. Bu ne dersi kaynatıyor? Niye dersi kaynatıyor? Burada mı?
Burada.
Mehmet burada mı?
Burada.
Eşim burada mı?
Yok.
Beratcan burada mı?
Burada.
Beytullah burada mı?
Yok.
Bulut burada mı?
Burada.
Esin burada mı?
Yok.
Ayşe burada mı?
Yok.
Kuzey Aktaş burada mı?
Burada hocam. Çok kişi yok neredeyse.
Tamam.
Hocam tahtaya ne yazacaksınız acaba? Ne yazacaksınız? Allah Allah. Soru ne? Soru neydi? Çözelim de defterlerimizi yazalım. Getirip size gösterelim Allah aşkına hocam.
4 çarpı 4 kaç eder? Diyor.
Hocam 8 olabilir mi acaba?
Sen nasıl bulamadın 4 çarpı 4? Tabii ki de 16 idi.
Hocam ya ben yani ben 4 artı 4 diye anlamıştım. Yanlış anladım ya. Şimdi ben sana kaç veriyormuşum?
Alın ya, git otur yerine.
Ya ben bu okuldan kaçıyorum ya. Bir tane şey alamadık diye sıfır mı verilir ya? Ben bu okuldan gidiyorum.
Sen git ya. Hem ben de kurtulmuş oluyorum, sen de kurtulmuş oluyorsun.
Hocam bay bay o zaman, ben gidiyorum.
Arkadaşlar like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de zili açmayı unutmayın. Bayramları kutlamayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.